Selamlar sevgili YouTube. Bugün birlikte sizinle Dark Riddle'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Dark Riddle'ın ee, en son nerede kalmıştık? Uzaylı bir bölüme girmiştik. Burada baksanıza standart Freddy Cobain olmuştuk en son. Bakalım bu sefer nasıl bir bölüm bizi bekliyor? Ee, uzaylı bölümü geçebilecek miyiz arkadaşlar? Ben uzaylı bölümü geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım belki geçemeyiz, belki kalırız. Evet, en son burada kalmıştık. İçeri girmiştik, bir etrafa bakmıştık ve şurada e, anahtarı bulmuştuk. Bakalım anahtar bizde hala duruyor mu? Yeşil anahtar yok. Yeşil anahtarı bulmuştuk. Ben şunları atacağım arkadaşlar. Bunu da atacağım. Ve şuradaki dolapların hepsini açacağım arkadaşlar. Buradaki dolaplar açılabiliyormuş. Hemen açalım. Aha. Evet arkadaşlar. Aha bu ne? Dur bir dakika. Açar açmaz bir şey buldum. Neyse bu dursun cepte. Bu var. Buraya geçtik. Burayı açtık. Elma çıktı. Buraya geçtik. Buraya geçtik. Burada bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bunu buraya bir yere atayım ben. Dursun, ne işe yaradığını... Ha, biri bodruma girdi. Abi o ne ya? Direkt beni buldu hemen. Bir dakika, yukarı çıkmam lazım. Nerede o? Ay! Önümdeymiş. Ödüm patladı. Çok korktum. Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşım beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal öncelikle. Ben ben seninle seninle bir işim yok benim. Ben anahtar bulmaya geldim. Açtım. Geldi. Buraya geldi. Arkadaşlar ben bundan kurtulmam lazım acilen. Şuraya gireyim. Burayı açmıştık biliyorsunuz ki burada kalmıştık en son. Koş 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 koş. Buraları açabiliyoruz mu ya? Buralarda bir şey var mı? Yalnız buraya gelirse sıkışırım. Buraya gelirse sıkışırım arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Burası devriliyor galiba. Aha. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı ya kutu şeylerden. Beni bir salar mısın lütfen? Oy. Zor kaçtım ya. Vallahi zor kaçtım. Lütfen beni bir sal artık. Beni bir sal. Ben bir şuradan zıpla. Şu şey ko- koşuyor ya. O, o da görüyor bizi. Bu arada. İçeri girsin.
Abi buralar kendiliğinden... Aa! Korktum. <laughs> Sersemlet şunu da. Heh, ben şu arkaya gideyim tekrardan. Ödüm patladı vallahi. Aha. Şu, şuradan bir gireyim. Şuralara bakmıştım. Şuralara bakayım bir. Buralarda ne var? Hiçbir şey çıkmadı ya. Buralara bakalım. Buraya baktık. Bütün kutulara bakacağız mı burada hepsine? Bize ne lazım ki? Bak yine buldu bizi. Yine buldu bizi. Geldi geldi. Geldi, dibime geldi. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar her yere baktım. Ay kaç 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 kaç. Aa, kod yazıyor orada. Kodu gördünüz mü? Kod yazıyor. Kodu görmemiştim ben daha önce. Kod varmış orada. Beni bir sal ya hocam. Öncelikle beni bir sal. <laughs> Ya çok kovalıyor bu. Olmaz böyle. Bu arada zıplama hangisi? Ha bu. Çalışmıyor ama bu zıplama ya sanki. Şurada kod yazıyor arkadaşlar. elli bir doksan sekiz. elli bir doksan sekiz. Defol git buradan. Çık git buradan. elli bir doksan sekiz. Aha. Açtım. Oy. Bu ne? Aha. Şunu kapatayım. Kapat kapat. Oy. Arkadaşlar bunu kapattığım iyi oldu. Ay. Kaç kaç kaç. Oğlum her yerden çıkıyor geliyor bu ya. Benim üst katta burada şeyleri açmam lazım galiba. Şunları açmam lazım. Önceki bölümlerden hatırladığım kadarıyla. Kapı açık. Nerede? Heh. Bir gitsin bu ya. Bir gitsin artık ya. Bir git buradan ya. Bütün işimizi mahvetti ya. Ne, neler aldık ki biz? Sadece bu var. Bu da ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu kapılar bir öncekinden kalanlar herhalde. Bir önceki bölümden kalanlar. Görevlerde ne var? Yeşil anahtarı, anahtar kartını al. Yeşil anahtar kartım nerede ki benim? Hatırlamıyorum ki yeşil anahtarı ben ne yaptım? Bu buraya girmek için kullandım, bir daha da hatırlamıyorum. Kesin attık bir yere onu ya. Kesin attık ya. Aha pil buldum. Beleş pil. Al. Al onu. Hı. Beleş pil arkadaşlar. Burası açıldı galiba. Aha. Ama burayı açmamız için şuradaki yeşil anahtar lazım. Abi yeşil kart neredeydi ki ya? Hiç hatırlamıyorum. Yeşil kartı ben buldum sanki. Üst kata şuraya tekrardan girsem.
Geliyor yine, geliyor yine. Oradaki alet var ya, beni buluyor aniden. Aynen bulduğu için direkt hemen ispikliyor beni. Hemen şey ispikliyor demek ne demek? <laughs> İspiyonluyor yani. Ha bak şu var ya şu. Bak bak bak. Abi yeşil kart neredeydi ya? Yeşil kart, yeşil kart. Yeşil kartı bulmamız lazım acilen. Yeşil kartım nerede benim ya? Buralara baktık. Şuraya üst dolap, üst kattaki dolaplara buralara iyi baktık ya zaten. Aha! Oy, şansa bak. Hepsine baktım hatırlıyorum. Buraya bakmamışım. Bu içeride mi? Alt katta. Beni görür mü buradan gitsem? Gördü vallahi billahi gördü. Dur neyse koş koş koş. Biz içeri girelim, koş koş koş. Çekil git şuradan, çekil git şuradan. Hemen buraya gireceğim. Hemen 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 hemen. Aç. Burada ne var? Aa. <laughs> Merdivenin altında kaldı. Şimdi arkadaşlar bunu bunu keseceğiz galiba. Sonsuza kadar kesilmiş. Elektrik bağlantısını kestik arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ne bilmiyorum. Şurada bir kapı vardı sol tarafta. Aha. Vana açıldı. Vanayı al. Bir de bunu al. Tamam. Kaçıyoruz gidiyoruz biz artık arkadaşlar. Şu vanayla şu alttaki şeye gireceğiz galiba. Bu altta şey vardı ya hani. Neydi bu şeyin ismi? Ee, burası var. Burası, buraya gireceğiz. Bir dakika. Vanayı alayım elime. Vana. Şununla değiş. Çeki bakayım buradan. Heh, vanayı aldık. Şimdi vanayla bunu takacağız arkadaşlar buraya kesin. Evet. Şimdi su çekiliyor. Suyla beraber hemen şey yapacağız. Aşağıya ineceğiz. Gideceğiz. Kapıyı açacağız. <laughs> Çok heyecan yaptım. Sorry. Şimdi bitti mi su? Uy. Bir önceki bölümün aynısını yapmışlar yani. Tamam bu bitti mi? Heh, bunu aldım tekrardan. Aha. Burada ne var? Aha kırmızı, kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar buldum. Kırmızı anahtar buldum. Kırmızı anahtar buldum. Al cebe abi. Alamıyoruz mu? Bir saniye. Alabilir miyim? Aldım. Hı. Ama yer değiştirmem gerekiyor. Şunu atayım ya. Şunu bir atayım bence. Şu vanayı alayım. Şunu da atayım artık. Bunda bir işimiz yok zaten. At. Ha, vanayı da buraya takacağız. Tak abi. Gidiyorum. İçeriye girdim galiba. Nereye girdim bilmiyorum. Oy! Abi bu ne?
Görevlere bakayım. Laxian anahtarını etkinleştir. Anahtarını, Laxian anahtarını. Laxian anahtarı ne abi? Biz şu vanayı alacağız mı tekrardan acaba ya? Bu vanayı tekrardan alıp işte cepte duracak mı acaba? O da do- unuttum, tam hatırlamıyorum. Ben bunu oynamıştım daha önceden ama vanayı alıyor muyduk, almıyor muyduk? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şuradaki düğme asansöre basayım bakalım. Aha. Asansöre bindik. Çık buradan. Aha. Okut. Nereye geldim? E başa sardı tekrardan bu. Başa geldik. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Oo, anlamadım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Geçeceğiz, bitireceğiz bunu. Kesin bitireceğiz. Hadi bay bay, görüşürüz.